Allah'ım, sonsuz rahmetinin, engin merhametinin ve bitmeyen lütfunun sahibi sensin. Elhamdülillahi Rabbil Âlemîn. Vessalâtü vesselâmü alâ seyyidinâ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve alâ âlihî ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, bugün sana ailemiz, evlatlarımız, vatanımız, ümmetimiz ve ebedi akıbetimiz için gizli açık bütün hallerimizle yöneliyor, yalnız sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, evlerimize huzur, kalplerimize sükûnet, yuvamıza bereket lütfet. Eşler arasındaki sevgiyi muhabbetle, merhameti hikmetle, sadakati imanla güçlendir. Ya Rabbi, yuvalarımızı huzurun, mutluluğun ve rahmetinle doldur. Evlerimizi fitneden, tartışmadan, kırgınlıktan uzak eyle. Geçimimizi kolaylaştır, rızkımıza bereket indir, sıkıntılarımızı hafiflet. Ailemizin üzerine sabır, anlayış ve güzel ahlak yağdır. Yeryüzünde huzuru tadacak bir sığınak varsa onu bizim evlerimiz kıl Allah'ım. Ya Rabbi, bize emanet olarak verdiğin evlatlarımızı ıslah eyle. Kalplerini imanla doldur, yollarını istikametle aydınlat. Onları namazına bağlı, harama uzak, iyi ahlaklı, merhametli, edep sahibi, vatanını seven ve ümmete faydalı kullarından eyle. Kötülüklerden ve şer odaklarının ulaşamayacağı bir rahmet zırhıyla koru Allah'ım. Ya Rabbi, mazlumların umut kapısı, çaresizlerin imdat karanlığına ışık ol. Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Afrika'da, dünyanın her yerinde zulme uğrayan kardeşlerimize yardım eyle. Gözyaşlarını dindir, acılarını hafiflet, üzerlerindeki zulmü kaldır. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem her türlü fitne, dağınıklık, tefrika ve düşmanlıktan muhafaza eyle. Birliğimizi güçlendir, kardeşliğimizi sağlamlaştır, imanımızı kuvvetlendir. Allah'ım, ülkemizi, vatanımızı, hanelerimizi bütün kötülüklerden, afetlerden, görünür görünmez tüm tehlikelerden muhafaza eyle. Askerimize, polisimize, sınırlarımızı koruyanlara güç ve kudret ver. Devletimizi daim, milletimizi huzurlu ve güçlü kıl. Ya Rabbi, bu toprakları kıyamete kadar emniyetli, bereketli ve adaletli memleketlerden eyle. Ya Rabbi, hesap gününü unutmayan,